Peki neden böyle bir şey söyledin?
Ya ne bileyim Nazlı ya, işte ağzımdan kaçıverdi bir kere. Sonra da yani işte Ahmet'in ailesiyle aynı evde oturuyorum diyemedim.
Of. E ne yapacağız şimdi o zaman?
Ya bilmiyorum Nazlı, bilmiyorum ama bir an önce Rukiye anneyi evden çıkartmamız lazım yoksa bir şey söyleyecek.
Ay annem çıkıyordu zaten. Ergun'un annesine gidiyordu. Siz geldiniz diye kaldı. Çıkıyordu kadın yani.
Ergun'un annesi mi? Ne alaka? Ne?
Ay Ergun'un annesi annemi alınmış, darılmış bir şeyler olmuş yani. Demiş ki işte Nazlı kızımızı demiş kızımız gibi sev... Ya Gülden bunları niye konuşuyoruz şimdi? Annem evde, arkadaşın orada.
Ha.
Sonra anlatırım ben sana. Hadi çıkalım yani.
Ne yap ne, ne yapacağız?
Bilmiyorum, annemi gönderelim, ne yapacağız ben ne bileyim, sen daha iyi bilirsin yani.
Ay çok sinirli geldin bana. Ben şu anda hiçbir şey yapamayacağım Nazlı.
Banyo ne taraftaydı?
Hemen soldan birinci kapı şurası.
Havlular temiz midir?
<laughs> Çoktuk vallahi. Ee, temizdir efendim, temizdir. İçiniz rahat etsin. Şöyle söyleyeyim, bu evde her şey temizdir yani. Buyurun. Oh, Allah!
Azra nerede?
Tuvalete girdi yani Güldencim. Ya kusura bakma çocuğum da yani. Senin arkadaşın bir hoş. Yani böyle bir, bir, bir acayip yani.
Nasıl?
Ne demek şimdi?
Ee...
O şey ne demek? Dangadanak söyledi. Yok kaynanasına karşı kurulmuş da bilmem. O ne yani?
<laughs> e, çok haklısınız Rukiye anneciğim tabii ama e, şöyle Azra'nın şöyle bir durumu var. E, Azra da kayınvalidesiyle birlikte yaşıyor ama e, sizin kadar anlayışlı bir kayınvalidesi olmadığı için çok çekti kız yani o yüzden.
Ama olamaz zaten. Annem kadar anlayışlı bir kayınvalide olamaz yani. Bulamazsın Gülden.
Tabii ki canım, kim nerede bulmuş Rukiye anne gibisini değil mi yani efendim ama yani inanın Azra'nın kayınvalidesi Azra'ya bir çektirmiş. Anlatamam size yani, roman olur.
Yalnız bence hak etmiştir. Öyle yani. Ben anlarım. Hak etmiştir. Baksana bana benim evimde hizmetçi gibi davranıyor. Ay yani o kim bilir kayınvalidesi neler yapıyordur bu. Kesin hak etmiştir. Ben size söyleyeyim.
Çok haklısınız. Ben onun adına sizden özür dilerim Rukiye anneciğim ama yani size de emrivaki oldu tabii. Buraya davet ettim, öyle zor bir durumda kaldınız ama çok ısrar etti yani. Diyecek bir şey bulamadım.
Be Güldencim yok be bir tane. Ben onu demiyorum. Allah aşkına yanlış anlama. De, tabii ki sen burası senin evin getireceksin misafirini. Tabii daha ne bileyim. Şöyle bir azıcık bir saygılı Olsaydı da fena olmazdı. Ne yapalım? Neyse.
Anne boş, boş ver ama sen geç kalıyorsun, çıkmayacak mısın? Hadi çıkıyordun.
Yok yok çıkmıyorum artık, tamam hadi geç oldu zaten. Misafir de var tamam.
Yok yok siz hiç dert etmeyin ya, alışverişinizi yapın, programınızı bozmayın. Zaten Azra da birazdan gidecekti değil mi? Ee, şey hem <laughs> ya sizin kapı gibi geliniz var, yemeği de sorun etmeyin yani, yaparız biz Nazlı'yla.
Tabii yaparız.
Tabii.
Onu bir sorun ediyorum ben şimdi. Neyse tamam o zaman ben vakitlice gideyim, vakitlice döneyim madem öyle. Tamam mı?
Tamam, tamam anneciğim. Hadi, hadi şey yapalım.
Tamam iyi hadi bakalım hadi.
Hadi bakalım.
Hadi. Hoşça kal.
Hadi.
Hadi anneciğim, görüşürüz.
Hadi Rukiye anneciğim.
Hadi bakalım. Hiç şey yapın.
Hadi.
Ne?
Ah, çıkıyor musunuz?
Niyetli falan değilse. Ha.
Ya evet çıkıyor.
<laughs> Çıkıyorum, çıkıyorum efendim. Ee, ben çıkıyorum. Siz lütfen rahatınıza bakın. Ha, şöyle söyleyeyim. Bu evde her şey böyle tertemizdir. Hani rahatsız olmayın.
Gördüm. Vallahi bayıldım, bravo. Tuvalet, banyo pırıl pırıl. Bana da gelir mi Gülden?
Aa, gelir tabii, neden gelmesin?
Nereye geleceğim? Ne, ne diyor?
Misafirliğe tabii tabii tabii.
Misafirliğe, misafirliğe diyor.
Ha.
Ee, siz de zaten gidiyordunuz değil mi?
Ee, biraz zor tabii de. <laughs> Tamam o zaman hadi bakalım.
Hadi görüşürüz.
Ben çıktım. Hadi bakalım çıktım.
Hoşça kal. Bay bay.
Gelsene Azra'cığım şöyle.
Ay, anahtarla vatkaları unuttum.
Ay. Hay Allah.
En önemli şey hayatta.
Ay. Görüşürüz.